Kanal 7, izleyicilerin kalbine dokunan yapımlarına bir yenisini daha ekliyor, Zerhun. Duygusal derinliği yüksek bu dizi, yarım kalmış bir sevdanın ve kayıp yılların izini süren güçlü bir hikayeyi ekranlara taşıyor. Zerhun, kaybolan bir kadın ile onu arayan bir adamın öyküsünü anlatarak hafta içi her gün saat 21.15'te izleyicileri ekrana kilitleyecek. Hikâye, Mardin'in en köklü ve güçlü aşiretlerinden biri olan Şerzanoğulları'nın görkemli ama bir o kadar da karanlık dünyasında geçiyor. Ailenin büyük oğlu Yaman Şerzanoğulları, babası Şeyhmuz'un baskılarına rağmen, kalbinin sesini dinleyerek bir evlilik yapar ancak babasının oyunları bu aşkı elinden alır. Yıllar sonra eski eşi Zerhun'dan bir kızının olduğunu öğrenen Yaman, eski aşkının ve kızının peşine düşer. Bu arayış, yaşanan feci bir kazayla trajik bir dönemece girer: Yaman hafızasını kaybeder, Zerhun gizemli bir şekilde ortadan kaybolur ve kızları Hayat bu yıkımın ortasında kalır. Zerhun'un kayboluşu ve Hayat'ın konağa gelişiyle, Şerzanoğulları ailesinin yıllardır bastırılmış sırları bir bir gün yüzüne çıkmaya başlar. Her sır yeni bir çatışmayı, her yüzleşme eski bir hatırayı beraberinde getirerek aile bağlarını sarsar. Geçmişin gölgesinde kalan bir aşk, cevap bekleyen sorular ve sarsılan aile bağları. Zerhun hafta içi her gün saat 21.15'te Kanal 7'de.